Kom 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 güneş kom. Kom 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 güneş kom. Güneş kom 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 güneş güneş. Hadi uyan annem. Annem gidiyoruz. Güneş. Kalk aşkım. <laughs> Rüyanda ne görüyorsun annem? Güneş. Güneş. Tatlım. Gidiyoruz. Sırıtma. Uyanman gerek. <laughs> Rapor almaya gideceğiz annem. <laughs> Güneş. Hadi güzellikle uyan anneciğim ya. Başka zaman da pıt desem uyanırsın ya. Güneş. Bak rapor almaya gideceğiz annem, saat on oldu. <laughs> Kız kalk. Vallahi şaplığa yiyeceksin şimdi ha. Şş. Annem gözünü bir aç aşkım ya. <laughs> Kız açsana gözünü. Aşkım. Bir uyan annem ya. <laughs> Sinirlenme sinirlenme, bir kalk hadi. Aşkım. Güneş. Kız. <laughs> Güneş uyansana annem. Heh, günaydın. Tatlım günaydın. <laughs> Annesinin balı. Ay ne güzel uyanmış benim aşkım. Maşallah benim aşkıma maşallah.